Hanımlar, beyler, herkese merhaba. Kanala hoş geldiniz. Kanala yükleyeceğim bu ilk videoda öncelikle biraz kanalı tanıtmak, ne gibi paylaşımlarda bulunacağım, neler aktarırız ilerleyen zamanda, onlarla ilgili kısa bir iki bilgi vermek istedim bir şeyler yapmaya başlamadan önce. Efendim, ben Deniz, endüstriyel tasarım işiyle uğraşıyorum. Tersine mühendislik çalışmaları, ürün geliştirme gibi freelance olarak çalışıyorum evimden. Yaklaşık bir 6 senedir bağımsız olarak çalışıyorum. Hem mesleki açıdan hem de hobi olarak üretimin her alanında bulunduğumuz için evimde de kendim bir şeylerle uğraşmayı seviyorum. Bu alanda şu anda dünyada bayağı trend haline gelen open source, böyle açık kaynak kodlu, açık kaynak olan tasarımlar, yazılımlar, bu tip şeylerden bugüne kadar fazlasıyla faydalandım bu tür şeyleri yaparken. Şimdi dedim ki ben de belki bir katkıda bulunabilir miyim? İzleyenleri motive edecek bir şeyler yayınlayabilir miyim diye. Tamamen o motivasyonla böyle bir kanal yapmaya karar verdim. Bu tür paylaşımlar yapmaya karar verdim. Kanal içerisinde gelecek zamanda belirli bir nasıl diyeyim, konu haritamız muhtemelen olmayacaktır. Yani hani şu konu üzerinde ben bir kanal yapacağım gibi bir şey kesinlikle diyemiyorum. Ama genel hatlarıyla üretim üzerine bir şeyler olacak. Kendimiz bir şeyler yapabilir miyiz? Onlar üzerine bir şeyler olacak. Kafamda olan bazı projeleri sizlerle beraber, size de göstererek aynı zamanda hayata geçirmeye çalışacağım. Yani bu önceden yapıp da ben bunu böyle yaptımdan ziyade videolarla yapım aşamasına da birebir iştirakinizi sağlamaya çalışacağım ki hani doğal bir süreç olsun. Burada da kesinlikle işte şu kadar abonem olsun, şu kadar izlenme sayısı olsun. Kesinlikle hiç öyle hırslarım yok. Öyle bir beklentim de yok. Yani gerekiyorsa iki kişi izlesin kanalı. Ama o iki kişiden herhangi bir tanesi bir şeyler üretme konusunda motive olabiliyorsa izlediği şeyden, ben onu başarı olarak kabul edeceğim. Yani asıl yayınlamaktaki amacım o olacak daha doğrusu. Dolayısıyla da bir şeyler paylaşırken oradaki kriterim belirli bir konu üzerinden olmasından ziyade izlemenin ne kadar ilgi çekebileceği, ne kadar motive edeceği, sizde uyandıracağı hissiyat, yani izlenilmeye değer bulacağım her konuyla ilgili paylaşımlar yapabilirim diye düşünüyorum. Ya bunlara örnek olarak mesela şu an görüntüde gördüğünüz <laughs> şeyleri koymamın sebebi 3 boyutlu yazıcım var. Yine kendi tasarladığım, kendi yaptığım bir yazıcı. Bu yazıcıyla bastığım parçaları görüyorsunuz, oluşturduğum parçaları görüyorsunuz. Yani kanal içerisinde de yazıcıyla ilgili yapılabilecek şeyler, oradan aldığımız baskılarla yapabileceğimiz projeler üzerinden bir şeyler aktarılabilir.
Sonuçta bu hobiyi devam ettirmek için yine kadraja giriyor mu bilmiyorum. Evimin bir köşesinde ufak bir atölye kurdum. Bayağı bu işleri yapmak için alet edevatlar var elimde. Dolayısıyla da ilgi alanımla ilgili alışveriş yapan birisiyim. Yani maddiyat el verdiği ölçüde. Ben bir ürün alırken genelde girip YouTube'dan daha önceden incelemesi yapılmış mı, nasıl çalışıyor falan gibi, yani alım tercihimi belirleyici olan bir etken YouTube'dan incelemesini izlemek oluyor. Bu da hoşuma gidiyor. Dolayısıyla aynı şekilde kendim de bir ürün aldığım zaman hoşuma gittiyse veya gitmediyse, işime yaradıysa yaramadıysa o özelliklerini anlatan ürün incelemeleri yapabilirim. İlgi alanımızla alakalı. Ek olarak yani bilgisayar oyunlarını çok severim. <laughs> Hala yaş ilerlemesine rağmen yani bıkacağımı da hiç zannetmiyorum. Ya böyle çok keyif aldığım bir oyun çıkar. Onu da paylaşabilirim sizlerle arkadaşlar. Böyle böyle bir yeni oyun denedim. Çok keyifliydi. Tavsiye ederim gibisinden. Ya bir gün belki olur. Arabada bir sıkıntı olur. Arabanın tamiratıyla ilgili bir şeyler yaparken onu da çekebilirim. Yani anlatmaya çalıştım. Belirli bir konu sınırlaması olmayacak ama genelde hani bir şeyler üretmek, emek vermek üzerine videolar hazırlamaya çalışacağım ve dediğim gibi bunları paylaştığımda sizde de bir şeyler yapma, bir şeyler üretme hevesi yaratabilecekse videolar, ya bundan çok memnun olacağım. Bunu da zaman gösterecek. Yani o tür bir etki yaratmaz ise, yani ne bileyim, beklediğim şekilde bir şey görmezsem devam da ettirmeyiz. Devam ettirebiliriz. Ya bu tamamen zamana kalmış bir şey. Dediğim gibi bu videoyu birazcık tanıtıma, hani kanalla ilgili neler olabilir, neler yapılabilir, bununla ilgili bilgi vermeye ayırdım. Burada da böyle küçük bir showcase gibi <laughs> ürünleri de gösterip en azından biraz merağı çekmek, ilgiyi çekmek, hani en azından geleceğe yönelik birazcık fikir vermek açısından. Ya bunların şu an masada gördüğünüz bütün parçalar, işte ne bileyim bir şu Hulk modeli örneğin. Şöyle küçük bir heykelcik. İşte çok klasiktir. Yazıcısı olanlar çok aşinadır bu baykuş dedemize. Bu model, bu vazolar falan. Onun haricinde bir de kendim mesleki olarak çizim ve endüstriyel tasarım işiyle uğraştığım için kendi yaptığım tasarımlar da olabiliyor. Şunu mesela odamda bazen boya yapmam gerekiyor. Ve yani <laughs> çok makul bir şey bulamamıştım. Toz maskesi, gaz maskesi ne derseniz deyin. Dedim acaba kendim bir şeyler yapabilir miyim diye. Onun filtresi için tasarladığım bir modeldi. Yani burada hemen çok rahatlıkla söyleyebilirim. 3 boyutlu yazıcı günümüzde çok yaygınlaşmaya başladı ve ev kullanıcısına kadar indi. Yani ben mesleğimin başında ilk bu makineleri kullandığımızda çok zor ulaşılabilir, çok pahalı olan bir servisti.
Şimdi evimde olmasından dolayı çok mutluluk duyuyorum. Yani şu fikri aklınıza geldiğinde oturup bilgisayarda çizip sabaha da böyle canlı kanlı elinize alıp çalışır bir vaziyette gördüğünüz gibi elinize almak gerçekten çok tatmin edici, çok keyif verici bir duygu. Yani bunu en azından benim ilgi alanıma sahip insanların her birinin yaşamasını temenni ederim yani. İnşallah öyle bir şeyler olur. Dolayısıyla yani kanalımız da birazcık bu tür şeyler üzerine olacak. Hani yaptığım şeyleri paylaşmaya çalışacağım. Buradan da mali falan kesinlikle bir beklentim yok ama şöyle bir beklentim var. Yani temel aslındaki amacım da o. Ya bir şeyi yaparken dediğim gibi doğal çekmeye çalışacağım. Hemen o anda, yani önceden planlanmamış şekilde montaj sırasında işte ne bileyim bir şeyler yaparken. Atıyorum birisi izleyip altına şey yorum yazabilir. Ya orayı öyle değil de böyle bağlasan daha iyi olmaz mıydı diye bir yorum geldiğinde gerçekten o an aklıma gelmeyen ve başka birinin aklına gelen kullanışlı fikirleri almak istiyorum yani. Kanaldan asıl beklentim o. Aynı şekilde benimle benzer bir işi o anda Türkiye'nin veya dünyanın herhangi bir yerinde yapan bir insanda benim yaptığım bir şeyden aa evet burayı böyle yapmış ne kadar kolay ve güzel deyip onu kullanırsa, ya böyle bir etkileşim yaratabilmek çok önemli diye düşünüyorum. Kanalın kısaca tanıtımı böyle arkadaşlar. Şimdi birazdan ilk projeyle ilgili videoları çekmeye başlayacağım. Şunu söylemekte fayda var. İlk defa böyle bir şey yapıyorum yani. Yayıncılık, işte ne bileyim çekim yapmak falan bunlar çok yakın olduğum şeyler değil. Bunun için elimde bir tane fotoğraf makinem var. <laughs> Video çekimi yapabilen. Onun da daha bütün her şeyine hakim değilim. Elimden geldiğince mevcut imkanları kullanarak iyi çekimler yapmaya çalışacağım. Ama burada muhtemelen teknik aksaklıklar olacaktır benim konudaki cahiliyetimden dolayı. Bunun için peşinen şimdiden özür diliyorum. Affınıza sığınıyorum. İlerleyen zamanda eğer videolar artarsa biraz daha yetkin hale gelebileceğimi umuyorum. En azından. Bir dahaki videoda, bir sonraki videoda nasıl bir şey yapacağız onu da kabaca söyleyeyim. Ondan sonra yavaş yavaş artık diğer videolarımıza başlayalım. Efendim ben yazıcıyı yapalı herhalde bir 2 yıl falan oldu. Yani ilk yazıcım farklıydı ama yazıcı elimde bulunalı 2 yıl oldu diyebilirim. 1,5 yıl önce falan olması lazım. Bir ürün görmüştüm yazıcıyla basılabilen. Ben bir de meslek itibariyle de sürekli 3 boyutlu tarama datalarıyla iş yapıyoruz. Tersine mühendislik yapıyoruz. Yakın olduğum bir sektör. İnternette gördüğüm bir firma 100 doların altında bir maliyetle lazer bir yazıcı üretilebileceğini vaat ediyordu. O zamanlar çok ilgimi çekmişti. İspanyol bir firma BQ diye.
Ciclop isminde bir model geliştirmişler, bir tasarım yapmışlar. Bu T o zaman, yani yazıcının ilk zamanında zaten baskı kalitesi de çok iyi olmadı göreceğiniz üzere. T o zamanlar bastığım ana kaidesi. Şu anda bu videoyu yüklerken muhtemelen ana görüntülerini, asıl üretici BQ firmasındaki linkini falan koyuyor olurum diye tahmin ediyorum. Becerebilirsem tabii. Ben bunu bir sene önce falan yapmaya karar vermiştim. Bu parçaları da bastım. Şu tarz parçaları var. Ek ekipmanlarını falan işte birkaçını Çin'den sipariş ettim. Şudur budur. Fakat sonradan iş yoğunluğu sebebiyle birazcık da üşengeçliğime geldi, yani itiraf edeyim. Bir senedir falan bu böyle yatan bir proje. Şimdi kanalı da yapmaya karar verince dedim ki ya ne yapabiliriz? İlk proje olarak bu aklıma geldi. Bu Ciclop denen 3 boyutlu tarayıcıyı bakalım gerçekten o maliyetlere kotarabilecek miyiz? Çalıştırabilecek miyiz? Onun uğraşına gireceğim. Fakat burada şöyle farklı bir şey de yapacağız. Şimdi ben incelediğimde modelin genelinde tasarım olarak bazı eksiklikler gördüm. Yani eksiklik demeyelim buna. Yani bu gerçekten çok üzerinde kafa yorulmuş, çok emek verilmiş bir çalışma. Yani yapanları gerçekten tebrik ediyorum, takdir ediyorum. Ama her ürün her zaman geliştirilmeye açıktır. Yani illaki üzerine yapabilecek bir şeyler bulabiliriz. Ben de o düşünceyle bunda gördüğüm bazı hataları, yani hata demeyelim ona da, yani daha iyileştirilebilir olduğunu düşündüğüm şeyleri oturdum bilgisayarda yeniden çizdim bazı parçaları. Kendi beklentilerime uyacak, o beklentileri karşılayacak fonksiyonellikte. Tekrar çizdim. Onların baskılarını bazı yaptıklarım var, yapamadıklarım var. Onların da eğer koyabilirsem çekebildiğim kadar videolarını koyarım baskı parçalarının. Onların baskıları tamamlandıktan sonra artık montajına başlayıp bakalım çalıştırabilecek miyiz? Sizlerle beraber göreceğiz diye umuyorum. Şimdilik arkadaşlar tanıtımımız bu kadar. Şimdiden gelecekteki videolar içinde ve bu video içinde hayatlarınızdan çok kıymetli vakitlerinizi ayırıyorsunuz YouTube'da bir şeyler izleyebilmek için. Yani bunun bir şeye değmesi gerektiğine inanıyorum. İnşallah onu doyurabilecek paylaşımlarda bulunabilirim. Yani tek temennim o. O yüzden şimdiden ayırdığınız bu bütün kıymetli vakitleriniz için çok çok teşekkür ediyorum. Çalışmanın başlangıcında diğer videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.